Gözlerini kapatamadan geçen bir geceyi hatırlıyor musun? Şimdi düşün. Günlerce hiç uyumadığını. İnsan bedeni gerçekten buna dayanabilir mi? Yoksa uykusuzluk öldürür mü? Bilim insanlarına göre uyku, vücudun değil, beynin dinlenme zamanı. Uyurken beynimiz kendini onarıyor, hatıraları düzenliyor, toksinleri temizliyor. Yani uyku, hayatta kalmamız için nefes almak kadar önemli. Geçmişte yapılan deneylerde insanlar günlerce uykusuz bırakıldı. İlk günlerde sadece yorgunluk hissediyorlardı ama birkaç gün sonra beyinleri oyun oynamaya başladı. Halüsinasyonlar, sesler, gölgeler, kaybolan gerçeklik. İnsanlarda uykusuzluktan direkt ölüm kaydı yok ama hayvan deneyleri çok şey anlatıyor. Fareler birkaç gün uykusuz kaldıklarında bağışıklık sistemleri çöküyor ve kalpleri dayanamıyor. Yani ölüm uykusuzluğun değil, beynin çökmesinin sonucu. Yani insanı öldüren şey uykusuzluk değil, beynin yavaşça pes etmesi. Uykusuz kalmak sadece yorgunluk değil, bir tür beyin işkencesi aslında. Peki sen en uzun kaç saat uykusuz kaldın?